Herkese merhaba. Bugün alım gücünün bu kadar zorlaştığı, maaşın hesabımıza yatmasıyla çıkmasının bir olduğu bir dönemde, e, zorunlu olarak sadeleşme eğiliminde olduğumuz bir dönemde kendi hayatımda almayı bıraktığım on tane şeyden bahsetmek istiyorum. Burada genel olarak bütün ev ve hayatımda almayı bıraktığım şeylerden bahsedeceğim. Olsun, neyi kısarsak, neyi azaltırsak kendimizi maddi olarak daha rahatlatırızı konuşmak istiyorum. Biz toplumsal olarak, e, içinde yaşadığımız coğrafya ve yetiştirme tarzından kaynaklı olarak, e, vermeyi seven bir toplumuz, paylaşmayı seven bir toplumuz. Bizim almayla ilgili sıkıntımız var. Almada da alım gücünün sağlıklı olduğu bir dönemde almayı seviyoruz. İşte sadeleşme, minimalizm burada bize biraz daha farkındalık yaratmayı sağlıyor. Ee, dediğim gibi hele ki alım gücünün zorlaştığı şu dönemde gerçekten bu farkındalığa şu an hepimizin çok ihtiyacı var. Almayı azalttığım ve alma konusunda daha bilinçli davrandığım şeylerin listesine hazırsanız başlayalım. Önce bireysel olarak almayı bıraktığım şeyleri, sonra da evle alakalı almayı bıraktığım ve almadığım şeyleri size anlatacağım. Ee, bireysel olarak ilk başta almayı bıraktığım şeyler makyaj malzemeleri. Ee, ben mesela hiç fondöten, B B krem, işte kapatıcı o tarz şeyler kullanmayan biriyim. Hatta makyajımı bile üç beş tane <laughs> malzemeyle yapıyorum. Hatta makyaj çantamı size göstereyim. Şöyle bakın, bu benim makyaj çantam, bu kadar. İçini açayım mı bir emin olamadım ama içini de bir açayım. Toplamda şöyle bakın üç, şöyle altı parça makyaj malzemem var benim. Yani, e, yaklaşık on beş yıldır iş hayatındayım ve hayatım bana öğrettiği şeylerden biri nedir derseniz kendimi tanıyorum, neyi seviyorum, bana ne yakışıyor biliyorum ve o doğrultuda bu kadar azalabiliyorum arkadaşlar. Yani eskiden kocaman bir çantam var ama kullanmayıp attığım, boşuna para verdiğim o ürünleri şu an almıyorum. Makyaj malzemeleriyle alakalı artık şöyle bir şey yapıyorum ben. Bitmeden almıyorum açıkçası. Tamamıyla bitip dibini görüp ondan sonra alıyorum. Çünkü öbür türlü aldığımda, e, ikisi birden çantada duruyor ve ikisini birden kullanıyorum. E, diğerini bitirmeden iki tane kalabalık yapmış oluyor. Zaten videolarda da görüyorsunuz yani yaptığım bu kadar. Böyle makyajı çok seven, çok yapan biri de değilim. Kullandığım ürünler bu kadar, yaptığım makyaj da bu kadar. İkinci almayı bıraktığım şey, e, göz makyajı temizleme sütü, e, ruj çıkarma mendili, e, yüz yıkama jeli, e, tarzı ürünleri almayı tamamıyla bıraktım. Bakın bunlar da ciddi paralar. Bunları artık almıyorum. Bundan bunları neredeyse beş yıldır falan almıyorum yani. E, samimiyetime inanın ve bana güvenin lütfen. E, çocuk şampuanlarını bilirsiniz. Ben onunla yıkıyorum. Makyajı çok güzel temizliyor ve yumuşacık yapıyor, cilt yapıyor. Yanlış yönlendirmeyeyim ama dediğim gibi ben beş yıldır kullanıyorum ve çok memnunum.
E, kurutmuyor. Ya ki ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'nın havası çok kurudur. Ona rağmen yık-, yüzümü yıkadıktan sonra kurutmuyor. İşte gözümü tahriş etmiyor. İşte ben haricen önce onları çıkartıp sonra bir daha yüz yıkama jeliyle onları yıkayıp ondan sonra öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben uyumadan önce gidiyorum, makyajımı, elimi, yüzümü bir güzel yıkayıp temizliyorum su ve sabun kullanarak. E, almayı bıraktığım bir diğer şey de takı, toka, aksesuar. Ee, yani gördüğünüz gibi <laughs> bir tane küçücük küpe var sadece kullandığım, başka bir şey yok. Takmayı severim aslında, normalde takarım da kullanırım da. Ee, hatta benim böyle kutu kutu takılarım vardı, tokalarım vardı ama artık hiç toka bile kullanmıyorum. Burada beni tetikleyen şey şu oldu aslında. Hamilelik dönemimde, e, kilo almadan kaynaklı olarak takamadım. O takının bana verdiği rahatsızlık hissini yaşamak istemiyordum. O yüzden hiçbir şey takmıyordum. Sonrasında çocuğa zarar veririm düşüncesiyle çocuğu çizer falan diye hiçbir şey takmaz oldum. Onları bir temizleyip elemeye başladığım zaman e, baktım ki aslında yani şunları kullanmıyormuşum. Yani sıkıldığımı, modasının geçtiğini ve kullanmayacağımı anladığım şeylerden bir sürü eleme yaptım. Biliyorsunuz bunların modası geçen şeyler. Bazen uzun kolyeler moda oluyor. Uzun küpeler, halka küpeler, büyük küpeler falan o tarz şeyler moda oluyor. E, bazen küçücük şeyler, küçücük aksesuarlar. E, bunları da artık almıyorum. Yani onları tüketene, gerçekten kırılana, gerçekten sıkılana kadar da almayı düşünmüyorum. E, aynı şeyi atkı, bere, şal için de söyleyebilirim. Kıyafet kısmında da şunu söyleyebilirim. Daha e, sezonu olmayan ürünler almayı tercih ediyorum. E, modası geçmeyecek, her şeyle kombinleyebileceğim ürünleri almayı tercih ediyorum. E, hiçbir şekilde indirimleri takip etmiyorum hiçbir ürünle alakalı olarak. İşte Kasım indirimleri, pazar indirimleri, süper cumalar bilmem ne. Bunlar benim ilgimi çekmiyor. Ben genel olarak ihtiyaç listesini çıkartıyorum. E, aynı şeyi ayakkabıda yapıyorum ama gerçekten alım gücünün bu kadar zorlaştığı bu dönemde verin demeyeceğim size. Elinizdekilerin kıymetini bilin diyeceğim. Bir süre ihtiyacınız olmadığını düşündüğünüz şeylerle alakalı alımı durdurmanızı tavsiye ediyorum. Ee, en azından finansal olarak sizi zorlamaması adına. Elinizdekiler size yetecektir. Yetmediğini düşündüğünüz noktada temel ihtiyaçsa eğer almanızı tavsiye ederim. Şimdi evle alakalı almayı bıraktığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Birinci olarak ev temizleme ile alakalı kimyasal, yoğun kimyasal olan şeyleri artık almıyorum. Önceden markete gidince bunu böyle bir eksiklik gibi hissederdim. Biliyorsunuz bununla alakalı milyonlarca ürün var. Yani markete gidin, bir kat sadece temizlik ürünleridir. Bunlara hiç gerek olmadığını biraz geç oldu ama anladım. Kimyasal içerikli şeyleri aşırı derecede kullanmama kararı aldım. Bu kategoriye yumuşatıcıyı da ekleyebilirim. Yumuşatıcıyla alakalı bir kısa araştırma yaptığınız zaman aslında ne kadar zararlı olduğunu anlayacaksınız. Ee, E, almayı bıraktığım bir diğer ürün de banyo lifi. E, bu bizim bu geleneksel el örmesi lifler beş basar. Bu kategoriye duş jelini de ekleyebilirim ben. Yine baktığımız zaman içeriğinde de dünya kadar bilmediğimiz şeyler var. Yok, yani duş jeli yerine sabun kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evle alakalı bir diğer şey aksesuar. Ya ben genel olarak ev aksesuarı seven bir insan değilim. O yüzden de <laughs> evimde neredeyse hiç aksesuar yok. Ve ben bunun gerçekten hiç eksikliğini hissetmiyorum. Yani çünkü aksesuarı temizlemeyle alakalı benim bir vaktim yok. Ee, ve bundan dolayı da ben mutluyum açıkçası. Böyle bir zaman ayırmak zorunda kalmıyorum. Ben onun yerine biliyorsunuz ki canlı çiçek beslemeyi daha çok seviyorum. Ve evimin birkaç köşesinde böyle tablolarım var. Daha yakıştığını düşündüğüm şeyler bunlar benim. Zaten aksesuar için çok müsait bir mobilya yapım da yok benim. O yüzden de hani aksesuar koyabileceğim bir alanım da yok. Ha, dediğim gibi bunun hiç eksikliğini hissetmiyorum. Ee, aksesuar için bir yer ayırıyorsunuz. O aksesuarınıza herhangi bir şey olduğu takdirde yerini doldurma ihtiyacı duyuyorsunuz. Veya o aksesuardan sıkılıyorsunuz. Onun yerine başka bir şey almak istiyorsunuz gibi bence şeyleri de var. Ee, ben almıyorum. Onlara da saygı gösteriyorum. Ben aynı şeyi mutfak malzemeleri için de söyleyebilirim. Ee, mutfakta da şimdi bizde bir çeyiz sistemi var. Biliyorsunuz bütün parçaların tam olduğu bir çeyiz setimiz vardı. O bana şu an yetiyor, artıyor bile hatta. Fazla hiçbir şey almadım. Ben çok severim, yapmayı severim, yemek yapmayı da severim. Ee, var. Fazlasına da gerek yok diye düşünüyorum. Ve evle alakalı ekleyeceğim son madde de ev tekstili kısmı. Ev tekstilinde de yine aynı şekilde evlenip de ev kuranlar böyle bir sürü çeyizlik şey getiriyor ve onları böyle yıllarca kullanabiliyoruz. Ee, ama görselliğin sonu yok. Sıkılıyoruz. <laughs> Yenilemek istiyoruz. Ee, buraya şunu da eklemek istiyorum. Yani ben şeye çok karşıyım işte misafir yemek takımı, e, misafir nevresim takımı, misafir yorganı, misafir yastığı. Evime misafir gelmiyor mu? Geliyor. Ben ailemden uzak bir yerde yaşıyorum. Biri gelecek diye yedek bir pijama tutmuyorum açıkçası evimde. Son iki maddeden daha bahsedeyim. İlk e, yiyecek israfından bahsetmek istiyorum. Yiyebileceğimden daha fazlasını almıyorum artık. Çok uzun zamandır bunu yapıyorum. Ee, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Liste çıkartıyorum ben haftalık. Ne yemek yapacağım, ne yiyeceğim daha kontrollü oluyor ve beni daha planlı bir hale soktuğu için zamansal olarak da bana bir avantajı oluyor. Bunu seviyorum ben bunu. Ee, o yüzden ne yiyeceğim önceden belli olduğu için ona göre ben alışveriş yapıyorum. Yani fazlasını almıyorum. Ee, ya yaparım bunu da diye bir şey alıp da dolapta çürütmüyorum. Meyveyi bile sayılı alırım açıkçası. Yani Poyraz'ın sevdiği meyveleri onun yiyebileceği kadar alırım. Bizim yiyebileceğimiz şeyleri de işte sayılı alırım genelde. Ee, fazlasının çürüyeceğini ve çöpe gideceğini biliyorum benim evimde. Ee, Bir de biraz lükse girecek ama işte kitap, kalem, defter. Ee, benim gibi böyle kalem, defter, kitaba aşırı derecede merak olan insanların olduğunu biliyorum. Yani böyle her kırtasiye tarzı yerlere gittiği zaman bir şeyler alan insanlar vardır. Ben de öyleyim. Ee, bir kalem bile olsa almadan çıkmak istemem açıkçası. Çünkü oranın ambiyansını çok seviyorum ben. Ee, ajandayı seviyorum. Ajanda tutmayı da seviyorum açıkçası. Ee, hayatımda da aktif bir şekilde kullanıyorum. Ama bir zaman sonra böyle kullanımından daha fazla bir ajandaya sahip olduğumu fark ettim. Onları tüketmeyene kadar yeni ajanda almama kararı aldım açıkçası. Ee, kitapla alakalı da eskiden çok fazla kitap okurdum. Şimdi son üç yıldır kitap okuma sürem azaldı. Ee, alacağım zaman da mesela iki tane, üç tane sipariş veriyorum, alıyorum. Onları okuduktan sonra listemdeki diğer kitaplara yöneliyorum açıkçası. Bunları da bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Zaten geriye temel ihtiyaçlar kalıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, benim aklıma gelmeyenler ama sizin hayatınızda uyguladığınız şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında yazın. Her zamanki gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.